Bugün bilimin sınırlarını zorlayan yapay zeka ve ileri robotik teknolojileriyle donatılmış, çığır açan bir projeyi konuşacağız. BrainBridge, dünyanın ilk kafa nakli sistem konsepti. İnanılmaz gelebilir ama BrainBridge, geleceğin cerrahi teknolojisine yepyeni bir soluk getiriyor. Peki nasıl mı? Proje, yapay zeka destekli robotik sistemlerle kafa ve yüz nakli operasyonlarını daha hızlı, güvenli ve başarılı hale getirmeyi hedefliyor. Bir insan kafasının başka bir insan kafasına nakledilmesinin hedeflendiği bu projede, vücudunda kanser hücresi bulunan veya felç geçirmiş ama beyni sağlam olan insanların kafası, beyin ölümü tanısı konulmuş bir bedene, BrainBridge'in sağladığı ileri teknolojik destekle takılabilecek, bu işlemle kafa yeni bir bedene geçecek. Akıl ve hatıralar da aynen bu bedende olacak. Tabii normal tıbbi gelişmeler şu an bunu yapamıyor. Çünkü damar ve doku transferi mümkün, fakat sinirlerin nakli çok zor. Hatta şimdiye kadar ki tüm denemeler başarısız oldu. Fakat bu sefer işin içerisine yapay zeka giriyor. Ayrıca şirket özel bir kimyasal kullanıyor. Bu kimyasal, kafatası ile omurga arasındaki o zor olan milimetrik hesaplamaların yapılmasını kolaylaştıracak. Bu demek oluyor ki tıpla iyileşme imkanı olmayan hastalar artık ikinci bir şansı elde edecek. Bu konu etik, tıbbi ve felsefi boyutlarıyla derin tartışmalara yol açıyor. Peki, sizce bir gün beynini kaybetmiş bir vücutta yeni bir yaşam inşa etmek mümkün olacak mı? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın.